Evet arkadaşlar, elli beşinci bölüme hoş geldiniz. En son bu arkadaşı kurtarmıştık. Ee, B diyeceğim. Evet, şimdi bu kimdi? Naze Kerman. Sırada Matt Miss Kerman'ı kurtarmak var. Set as target dedim. Şimdi ne yapacağız? Sanırım şöyle şey yaparsak, bakın geliyor. Gelmiyormuş, pardon. Ben de bunu yeni öğrendim de. Evet, geliyor bakın. Hop. sıfır nokta sekiz. Şimdi açıklayayım. Arkadaşlar bakın, burada seksen sekiz nokta üç kilometrelik bir separasyonumuz var. Eğer biz buraya gelip ona sağ tıklayıp şöyle açarsak, biraz gerisinden yapacağız tabii. Bunlar bir şekilde burada buluşacaklar bakın. Gördünüz mü? sıfır nokta üç. Tamam, bunu yapalım. Bunu yapmak için de thrust limiter'ımı düşüreceğim. Şu anda kayıt oluyor mu? Oluyor. Süremiz başlamış mı? Başlamış. Süper. Evet, warp'ladık. Şöyle düşüreceğim. Çünkü bakın bir saniyede o ateşlemeyi yapmak çok mümkün değil. Warp'lıyorum. sekiz, yedi, sıfır. Ateşledim. Şöyle apoapsisleri eşitlemeye çalışmak aslında çok daha kolay oluyor. Ben, benim için en azından. Şimdi üç nokta sekiz çok hızlı gittiği için ne yapıyoruz? Hemen düşüreceğim. Bakın şu an çok daha rahat yapıyorum. dört, üç, iki, bir, sıfır. Çok güzel. Tekrar thrust limiter'ımızı arttıracağım. yirmi dört metre bölü saniye. Bizim thrust weight ratio'muz kaç? Bir saniyeden bile kısa sürecek. Bunu hesaplamak çok kolay bakın. Ya bu saniyede ne kadar hız değiştirdiğimizle alakalı. Bir saniyede yirmi dokuz metre bölü saniyelik hız değişimimiz oluyor. Thrust weight ratio hız değişimi demektir bu arada. Hemen retrograde'e geleyim.
Bir saniye kala bile ateşlesek çok fazla uzaklaşmayacağız. Hop. Şöyle yapalım. Bakın kırk saniye, otuz, yirmi, on. Yavaşlatalım artık. Yine bu arkadaşın da burnunun dibinde çok yakın olduğumuz için biraz korkuyorum. Ateşledim. Hızımızı sıfırlamak üzereyiz. Tamam. Hemen Ü tuşuna bastım. Sen neymişsin? Bilim insanı. Süper. R C S'i açabilir misin? Boşluğa bastım. R C S'i açtım. Ve hop. Kafam karıştı. <laughs> Tamam, sorun yok. Buradan F ile topla grab dedim. Board'a bastım. Şimdi ne yapacağız? Minmus'un yüzeyine ineceğiz. Öncelikle bakalım bize çarpacak bir şey var mı? Yok. Şöyle şu düzlüğe doğru gideceğim. Buradan artık orbit seçebilirim. Düzlüğe dümdüz ineceğiz. Daha sonra gidip Sitzer Kerman'ı kurtaracağız ve Kerbin'e dönüş yapacağız. Tamam. Şöyle kendim de yapabilirim. Horizontal speed'i sıfırlamaya çalışacağım. Bakın zaten çok hızlı azalıyor. Düzlüğe inmek istiyorum. G'ye basalım. Transfer ratio'muz full. beş nokta altı saniyelik bir ateşleme olacakmış. Bakayım bir. iki dakika yirmi saniye sonra diyorsa on yedi ise on beş olduğunda durduracağım. on beş olmasını bekliyorum. Soğukkanlı bir şekilde. Hayır, o kadar soğukkanlı değil. <laughs> Tamam, devam. İnmeye devam ediyoruz. Bayrak dikeceğiz. Hatırlarsanız görevlerden. Durdur. Bakın plant flag on Minmus diyor. Ateşledim. Şunu surface yapmayı unutmuşuz ama sıkıntı olmaz. İnişimiz devam ediyor. Şöyle yan, yatal hızı sıfırlayalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Evet, bir çakılma korkusuyla yüzleştim. Evet, bu bilim insanımızı indirelim. R C S'ini açalım.
Ve buraya bir adet bayrak dikelim. Buradan gelmişken E V raporu da almak istiyorum bu arada. Burası neymiş? Greater Flats. Flats diye yazalım. Ee, E V report alalım. Yokmuş. Take surface sample. yirmi iki geldi. Güzel. Evet, bir zıplamayla bakın nereye kadar çıkabiliyoruz. Bu land'i artık kapatayım. F'e bas, F'e bas. Grab board. Evet, bu görevi de kolayca hallettik. Artık orbit yapayım. Orbit değil, surface yapayım. Şöyle doksana doğru gideceğim. Bakın şöyle doksan. doksan derece, yani doğuya doğru kırk beş derece açıyla yükselirsek, biraz da gaz açarsak, şunu da kapatırsak fazla fazla delta V'miz var zaten. Apoapsisimizi kontrol edeceğim. Da şöyle dön-, döndürelim. Aynen şöyle döndürelim. Hala bir hedefimiz varmış. Bu hedefi nasıl yapacağız? Şuradan unset target yok mu? Yok. Neyse. Değiştir. Kapat bunu. Bunu da kapat. O, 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 o. Ona bakarken yörüngemiz C'ye bastım yanlışlıkla. yüz otuz yedi <laughs> olmuş. Tamam. Şöyle bir yörüngeye oturalım. Zaten Minmus'ta çok sıkıntı değil böyle şeyler, biliyorsunuz. Manevra noduna odaklan ve ateşlemeni yap. Manevra noduna odaklandık. Apoaps'e geldik. Biraz da ben hızlandırayım. Kerbin çevresindekini kurtarmaya çalışalım bakalım nasıl bir macera bizi bekliyor. Şimdi şöyle bir uzaklaşalım. Ne yapıyorduk? Şuradan bir ateşleme yapıyorduk. Daha sonra Kerbin periapsisini görmek istiyorum. Şöyle. Artık buraya odaklanabilir miyiz? Evet, Kerbin'e odaklanalım. Şöyle yapalım. Ateşlemeye devam edelim. Tamam, şöyle baksak ya da şuradan ateşlemeye değil manevramızı hesaplamaya devam edeceğiz. Yanlış konuştum. Şunu biraz yükselt.
Bakın şu sınırda yapmaya çalışıyorum. Evet, hemen hemen böyle bir ateşleme. Şunu set as target diyelim. Ve buraya gidelim. Ne kadar sürecek? Bir saat sonra ateşlememiz olacak. sekiz saniyelik bir ateşleme olacakmış. Burada önemli olan nokta aslında şu açıyı sıfırlamak. Onu da rahat bir şekilde yapacağız. Umarım. Gidelim şeye, manevra nodumuza. <clears throat> Sorry. beş, dört, üç, iki, bir ateşledim. Bakın bir milyon metre yüksekliğindeymiş. Kerbin'den bir milyon metre yüksekte bu arkadaşımız mahsur kalmış. Aslında yok ya. Tamam. Buraya bir warplayayım. Buraya warplayacağım ama nasıl yapacağım biliyor musunuz? Şimdi şu ascending descending node'lardan biraz bahsedeceğim. Ama önce ayın etki alanına girmediğimizden emin olalım. Şöyle bir yerde ayın etki alanına girmeyiz. Şimdi bunu burada bırakmamız sebebi Kerbin gibi kütle çekimi yüksek, e, gezegenlerde ascending node ne kadar uzaktaysa açıyı o kadar ucuza düzeltebilirsiniz. Biz de şimdi burada bunu yapacağız. Hatta bunu uygulamalı da gösterebilirim. dört dakikamız var daha. Rahat rahat gösteririz. Bir gelsin. İki farklı noktada açı düzeltmek için manevra düzenleyeceğim ve aradaki delta V farkını beraber göreceğiz. Ben de aslında daha önce test etmemiştim. Şimdi burada manevramızı bir yapalım. Ondan sonra eğitimimize geçeriz. Eğitim diyorum. Eğitim gibi bir şey zaten. altı, beş, dört, üç, iki, bir. Ateşleyeceğim. Ateşleyelim. Ayın bizi yakalayamayacağı bir yere gelelim. Şöyle bile olabilir. Şimdi arkadaşlar bakın. yirmi beş derece diyor değil mi? Biz buradan yaparsak, bakın açıyı sıfırlamaya çalışıyorum şu anda. Açıyı sıfırlamaya çalışıyorum. Şunu da arttıralım.
Ne kadar gidecek? Bakın dokuz yüz bir metre bölü saniye. Fark ettiniz. Peki biz bu ateşlemeyi buradan yaparsak sıfır beş oldu. Bakın yüz elli bir metre bölü saniye ile biz bunu halledebiliyoruz. Tabii ki de ben bu ateşlemeyi yapacağım. Çünkü mantıklı olan bu. Bakın hatta sıfırlanıyor. Tamam, şimdilik dört yapabiliyoruz. yüz otuz yedi metre bölü saniye nerede? dokuz yüz metre bölü saniye nerede? Bu farkı anlamanızı istiyorum. Umarım anlatabilmişimdir. Şimdi manevra nodumuza gidelim. Bakın buradan bakınca sanki ayın yörüngesinden geçiyormuş gibi. Bu yüzden yüksekten bakmanızı tavsiye ederim. Ben bunu çok kullanıyorum. Perspektif. Şöyle bakarsanız hatta ilerisine bile gidiyor ama buradan bakarsanız aslında çok daha gerisinde. Bu bölüm çok boş yaptım gibi hissettim ama neyse. Umarım faydalı olur bu bilgiler. Hemen ateşlememizi yapıyoruz. Burada tek amacım dediğim gibi aynı düzleme oturmak, açıyı sıfırlamak. Şimdi buraya geleceğim. Şuraya bir gelelim. Şu açıyı bir sıfırlayalım. Daha sonra periapsis, apoapsis değerlerimizi düzeltiriz zaten. Ve radial in ve radial out'tan da bahsetmiş olacağız bu bölümde. Bakın sıfır beş artı değerde ne yapacağız? Anti normalde bir ateşleme yapacağız. Tabi burası Kerbin'e biraz daha yakın ama yapacak bir şey yok. Anti normal. <clears throat> Şuradan açalım. Anti normal. Bakın sıfırlanıyor. Hop. Sıfırlandı. Süper. Şimdi şuradan mesela şöyle bir ateşleme yaparsak bakın ne oluyor. Ve devam edeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek üzere. O zamana kadar hoşça kalın.